Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere on üç Temmuz'da gerçekleşen önemli olayları aktaracağım. Haydi başlayalım. on üç Temmuz bin yedi yüz doksan üç, Fransız Devrimi döneminde, devrim mahkemeleri tarafından Kral on altı Louis'nin idam edildiği günü ele alıyoruz. Bu olay, Fransız Devrimi'nin önemli bir dönüm noktasıdır. on üç Temmuz bin sekiz yüz altmış üç, Amerikan İç Savaşı sırasında Gettysburg Muharebesi'nin sona erdiği tarihi vurguluyoruz. Bu muharebe, savaşın en kanlı ve önemli çatışmalarından biridir. on üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç, Türkiye'de dil devrimi olarak bilinen Türk Harf Devrimi'ni ele alıyoruz. Bu devrim, Türk alfabesinin Latin harfleriyle değiştirilmesini ve dilin modernleştirilmesini amaçlamıştır. on üç Temmuz bin dokuz yüz elli beş, Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk Disneyland Parkı'nın açıldığı günü kutluyoruz. Bu olay, eğlence parkı endüstrisinde bir dönüm noktası olmuştur. on üç Temmuz bin dokuz yüz seksen beş, Live Aid adlı dünya çapında gerçekleşen yardım konserini ele alıyoruz. Bu konser, dünya açlık sorununa dikkat çekmek ve yardım toplamak amacıyla düzenlenmiştir. on üç Temmuz iki bin sekiz, FIFA Dünya Kupası finalinde İtalya ile Fransa arasındaki maçın oynandığı günü hatırlatıyoruz. Bu unutulmaz final maçı, Zinedine Zidane'nin kırmızı kart görmesiyle akıllarda yer etmiştir. on üç Temmuz iki bin on bir, Norveç'te gerçekleşen bombalı saldırı ve Utøya Adası'ndaki silahlı saldırıyı ele alıyoruz. Bu olay, Norveç tarihindeki en kanlı terör saldırılarından biridir. İşte on üç Temmuz'da meydana gelen önemli olaylar hakkında bilgi verdik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Başka tarihlerdeki olaylar hakkında da videolarımıza göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.